Hemen Hamdi Bey'i bekletmeyip kendisine dönelim. Akfen Holding Yönetim Kurulu Başkanı Hamdi Akın bizimle. Hamdi Bey, hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk, merhabalar.
Çok teşekkürler katıldığınız için. Öncelikle hayırlı olsun. Isparta ve Eskişehir'den sonra Tekirdağ'da da şehir hastanesini açtınız. Hemen detayları sizden alalım. Zaten e, görüntülerde de görüyoruz, şu an oradasınız. O yüzden en sıcak gelişmeler sizde.
Evet, evet, <laughs> evet. Tam da hastanenin önündeyim. Ee, evet, e, aşağı yukarı e, biraz evvel bahsettiğiniz gibi Isparta ve Eskişehir'den sonra Tekirdağ üçüncü hastanemiz oluyor. Ee, biz bir buçuk, bir nokta bir milyar dolarlık falan bir yatırım yaptık biz bu üç hastaneye. Ve e, iki bin yüz yataktan daha fazla sanıyorum çıktık oralara. Ve e, öyle sanıyorum ki e, Tekirdağ Hastanesi şu anda Trakya'nın en modern hastanesi oldu. E, e, aşağı yukarı altı yüz yatağa kadar kapasite genişletilebilir. beş yüz altmış altı yatak var burada ama bu büyütülebilir. E, ameliyathaneleri ile, yani on sekize yakın ameliyathanesi var ve bunların hepsi son derece modern ve teknolojik, son teknolojik cihazlarla donatılmış vaziyette. Yani deprem konusunda biliyorsunuz Marmara, e, gerçi Isparta ve Eskişehir'de öyleydi. Bizim şansımız birazcık da belki bu. E, bu tarafta e, olduğu gibi deprem bölgesi, Marmara bölgesi ve e, burada da deprem izolatörleri e, hastanenin temellerine tamamen yerleştirildi. Yani şöyle söyleyeyim, yedi şiddetinde bir depremde e, hastanenin içerisinde ameliyat e, yapılabilecek. E, yani başlamış olan bir ameliyatın durmasına gerek yok. E, böylesine güzel, teknolojik ve son e, üretim cihazlarla donatılmış bir hastane. E, devlet hizmetine teslim ediyoruz. E, onlar da doktorlarıyla birlikte gelerek Tekirdağ halkına ve yakında Çorlu, Lüleburgaz, Edirne, bütün buralara hizmet vereceklerdir. Hem ülkemize hem de Trakya'ya hayırlı olsun.
De biz de tekrar hayırlı olsun diyelim Hamdi Bey, Akfen ailesi için de e, hayırlı olsun. Peki şimdi yeni dönem, yeni süreç, bir yandan pandemi, bir yandan belirsizlikler. Son bir haftada Türkiye'de gerçekten ekonomi e, alanında çok fazla isim değişti. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın söylemlerinde daha değerli Türk lirası dedi. Yabancı yatırımcıları ülkeye çekmemiz gerekti dedi. Nasıl görüyorsunuz bu değişimleri ve söylemleri?
Valla tabii bu son dört beş senedir böyle bir durgunluk vardı yabancı yatırımcı açısından. Biz de bunu sürekli aslında seslendiriyorduk. Yani bizim F D I dediğimiz Foreign Direct Investment, Foreign Direct Investment Türkiye girişi yavaşlamıştı. Hisse senedi satışlarımız yavaşlamıştı. E, blok satışlarımız yavaşlamıştı. Aşağı yukarı hiç halka arz yok ta, e, son dört beş senedir. E, Eğer bakarsanız. Dolayısıyla e, bu durgunluktan inşallah çıkacağız. E, pandemiyle beraber çıkarız. Pandemi tabii e, aşağı yukarı geçen sene Mart'tan itibaren tüm Türkiye'de, hatta tüm dünyada e, bir takım sektörleri tamamen durdurdu. Havacılık sektörü olsun, ulaşım sektörü olsun ki en büyük yarayı biz burada İDO'da mesela <clears throat> pandemiden dolayı e, zaten e, İDO çok iyi <laughs> olmuyor, gitmiyordu. Bir de pandemiden dolayı e, ciddi bir durgunluk yaşadık. Ama toparlıyoruz inşallah ve önümüzdeki yıllarda da bu işin e, daha iyi olacağını ümit ediyorum. E, sektörlere bazı sektör dediğim gibi e, tabii bunun yanında sağlık sektörüne de pozitif.
Mesela değerli Türk lirasını, çok pardon, değerli Türk lirası söylemini nasıl görüyorsunuz? Yani şimdiye kadar hep rekabetçi kur üzerinden ilerledi ya Hamdi Bey. Bu yüzden merak ediyorum bunu. Yani artık daha Türk lirasını, dövizin stabilize olması neden iş dünyası için önemli?
Şimdi bakın yani e, Türkiye e, bütün bütün bunları bütün e, bütün bunların hiçbir önemi yok, inanın bana. Yani ne, ne değerli Türk lirası ne rekabetçi kur tabii ki var aslında, olmaz olur mu? Bunlar ekonomi jargonu içerisinde yerini almış e, kelimeler. Fakat e, asıl olan şey e, denk bütçe yapabilmek ve cari açığı finanse edebilmektir. Bunun için de e, yabancı sermaye girişinin Türkiye'ye kesinlikle durmaması lazım. Durduğu andan itibaren biz bu dengeyi kuramıyoruz. Bu dengeyi Türkiye, çünkü Türkiye sürekli büyüyebilen, büyüyen bir ülke. Yıllık yüzde yedi sekizde büyüme zorunda olan bir ülke. Bu büyümeler olduğu sürece de e, biz bu açığı, cari açığımızı kapatabilecek bir finansmana ihtiyacımız var. Bunlardan e, e, en önemlilerinden bir tanesi de e, şirket e, hisse senedi ihracıdır. Yani e, bunları yapabilmek, e, mesela bu e, iki bin altılarda, iki bin yedilerde, iki bin sekizlerde otuz otuz beş milyar dolara kadar çıkmıştı yıllık. Ve bunlar gayet güzel çalışıyordu. Fakat daha sonra e, iki bin on üçten itibaren bu rakamlar düşmeye başladı. Bunlar düşünce cari açık katlana katlana büyüdü ve en sonunda Merkez Bankası döviz rezervlerini eritir pozisyona geldi. Şimdi e, kurun aşağıda olması, yukarıda olması meselesi ise şöyle yorumluyorum açıkçası. E, eğer sizin e, makro seviyedeki bütçeniz e, ve dengeleriniz ve finansallarınız eğer düzgün gidiyorsa, izah edilebilir ve finans, finansal açıklar kapatılabilir gidiyorsa e, sizin dövizinizin lüzumsuz artışlarını göremezsiniz. Piyasanın normal enflasyonu ile birlikte dövizde evet bir miktar artışlar, bir miktar azalışlar olabilir ki geçtiğimiz yıllarda biz bunların hepsini yaşadık. Ama bundan sonrası şimdi nedir? Yani ortada bir güvensizlik ortamı vardıysa bu kalktı. Bunun kalkmış olmasının da finans piyasaları ve piyasa, gerçek reel piyasa fiyatladı.
Ve yüzde on Türk lirası değer kazandı. E demek ki olması gereken yer burasıymış. Yani diğer yüzde on köpükmüş. E şimdi e, yeniden yeni bir ekonomik modelle, yeni söylemlerle e, bu köpüğü aldık. Şimdi e, dolayısıyla bundan sonra e, her şeyin daha uygun gideceğini, yani yeni bakanlarımızla, yeni ekonomik modelle, yeni ilişkilerle, e, yani kurumların ve kurulların bağımsızlığıyla e, Cumhurbaşkanımızın e, arkasındayız ekonomik e, kurmaylarımızın söylemleriyle çok daha iyi bir noktaya gideceğine inanıyorum.
Peki Hamdi Bey, şimdi Akfen olarak Türkiye'nin en büyük aslında altyapı yatırımlarını yapan holdinglerinden, şirketlerinden birisiniz. Hatta dünyada varsınız. Geçtiğimiz iki sene içinde sağladığınız istihdama bakıldığında beş bin beş yüzü aştı. yedi milyar dolara yakın yatırım yaptınız. Peki pandemiyle ne kadar aşağı geldi bu rakamlar? Biraz iki bin yirmiyi Akfen ailesi için özetler misiniz?
Vallahi evet, yani şunu söylemek lazım. Yani biz iki bin yirmi senesinde altı milyar e, T L'ye yakın e, yatırımımızı, altı nokta dokuz milyar T L'lik bir yatırımımızı sonuçlandırdık. E, pandemi e, tabii bu senenin başında olunca yeni yatırımları bu sene maalesef e, çok programa almadık. Çünkü ne olacağını herkes gibi biz de bilmiyoruz. Yani en son bizim e, Bodrum'da bir turistik tesisimiz vardı, onu bitirdik. Tekirdağ Hastanemiz vardı, onu bitirdik. Ve artık iki bin, yani yatırımlarımızın çok şükür tamamı bitti. Maden yatırımımız bitti. E, Mersin Limanı'ndaki tepsi yatırımlarımız bitti. Otel yatırımlarımız bitti. Enerji yatırımlarımızın rüzgarlar e, hemen hemen Çanakkale'de işte inşaat devam ediyordu. Onların tamamı bitti. Ve e, böylelikle artık e, yeni yapılacak yatırımımız kalmadı. Şimdi pandeminin nasıl sonuçlanacağını çok merak ediyoruz. Çünkü biz birçok sektörde varız. Ve bazı sektörlerimizde gerçekten işte biraz evvel İDO'da söylediğim gibi sosyal mesafe ve e, işte yolcuların birbirine fazla yakınlaşmaması dolayısıyla kapasite yarı yarıya, hatta üçte bire düştü. Üçte bire düşen kapasitelerde gelir ve gider dengelerimiz de bozuldu. Dolayısıyla başka e, diğer otel sektöründe keza aynı şeyleri yaşadık. Hem fiyat hem kapasite anlamında düşüşler var. E, ve üstelik oldukça büyük düşüşler var. Çünkü bizim rakamlarımız yüksek. Yani bizde şimdi yirmi tane otel var. E, dolayısıyla hepsinde birlikte düşüş olunca bunları finanse etmek holdingin işi oluyor ve e, bunu öz kaynaklarımızdan temin ediyoruz. E, bu da beklenmeyen bir durum ortaya çıkartıyor tabii ve yeni yatırımları da birazcık ertelemek zorunda kalıyoruz haliyle. Onun için e, iki bin yirmi bir senesinde pandeminin nasıl sonuçlanacağını göreceğiz ve ona göre sektörel tercihlerimizi yapacağız ve hangi sektörlerde yatırım yapacağımıza da sanıyorum iki bin yirmi birin ikinci yarısında karar vereceğiz.
Peki biraz yurt dışı pazarları da konuşalım. Ee, hem e, yine Avrupa pazarında ama son dönemlerde Orta Doğu'da da çok fazla yatırımlarınız vardı. Nedir oradaki trendler Hamdi Bey? Pandemiden dolayı özellikle yurt dışı iştiraklarınızda hangileri daha sağlam durdu, hangilerinde kırılganlık arttı?
Valla tabii ben havacılık sektöründen bildiğiniz gibi e, aşağı yukarı dört beş sene evvel çıktım. Tamamen bütün satışımı Fransızlara yaptıktan sonra o sektörle artık fazla bir ilgim kalmadı. Dolayısıyla Orta Doğu'daki yatırımlar da çoğunluğu onunla ilgiliydi. Ve onun için e, o konudaki şu andaki oradaki pozisyonu bilmiyorum. Ama e, şunu biliyorum ki bu olay sadece Türkiye'yi değil, Türkiye bütün dünyayı etkiledi ve bütün dünyadaki yatırımlarda bu anlamda bir hız kesti. Şimdi yavaş yavaş büyüyecek. Ama şunu da takip ediyorum ki Mersin Limanı'ndan dolayı Türkiye'nin ithalatı ve ihracatındaki kapasite e, yavaş yavaş artmaya ve değişmeye başladı. E, sanıyorum dünyadaki büyümeler bilhassa Çin'in bunu ucuz atlatması, kısa sürede e, kendine gelmesi ve çözüm bulmasıyla birlikte ve Çin'in büyüme e, rakamlarının yükselmesiyle birlikte e, bizim rakamlarımız da artmaya başladı. Onun için diğer sektörlerde, sağlık sektörü keza iyi gidiyor. E, güzel şeyler olacağını düşünüyorum. E, yani e, inşallah şu aşının bulunmasıyla birlikte de e, bambaşka bir e, dünya olur artık diye düşünüyoruz.
Peki son sorum, evet bizim de temennimiz o yönde Hamdi Bey.
Ümidimiz o, o yönde.
Son sorum da şu olacak. Şimdi yatırım iklimini konuşurken elbette risk yönetiminde iyi karar vermek gerekiyor bu dönemde. Dolayısıyla faizlerin nerede olacağı da elbette önemli olacak. Öz sermaye ile yatırım yapmak güç, borçlanarak yatırım yapmak daha güç. Nasıl görüyorsunuz faiz ortamını?
Şüphesiz zaten e, Türkiye'deki yatırımcının e, en rahatsız eden, en büyük problemlerinden, problemlerinden bir tanesi bu. Şimdi e, çok fazla dolarize olup çok fazla e, kur riski taşıyoruz. E, ama bunun da bir sebebi var. Yani e, uzun vadeli ve düşük faizli krediyi biz sadece dolar ve euro ile bulabiliyoruz ve daha çok yurt dışından bulabiliyoruz. Yurt dışından eğer bulamazsak, yurt içi bankalardan bulmaya kalkarsak gene yurt içindeki bankalarımız da yurt dışındaki diğer finans kuruluşlarından ya da bankalardan borçlanıyorlar. Sonuç itibariyle yabancının parasıyla borçlanmaya kalktığımız zaman kur riskini taşıyoruz ve uzun vadeli yatırımları da ancak bu şekilde yapabiliyoruz. Tabii ki şimdi T L'de faiz oranları eğer yükselirse ki yükselecek öyle görünüyor enflasyonla beraber doğru orantılı. T L borçlanarak yatırım yapmak, uzun vadeli yatırım yapmak, büyük yatırım yapmak gene e, imkansız hale gelecek. Şimdi bizim aslında çıkmazımız, yaşadığımız paradoks burada. Evet, e, yabancı para kullanmayalım, T L'yi kullanalım ama uzun vadeli ve düşük faizli T L'yi nereden bulacağız? Bu e, Bizim yatırımlarımızın önündeki en büyük engel ister istemez gene döviz olarak borçlanacağız, gene dolarize olacağız. E, bu işin maalesef böyle bir çıkmazı var. E, ama ya da yatırımlarımızı ufaltacağız, kafamızı ufaltacağız. Büyük rakamlar yerine biz de belki rakamlarımızdan, yatırımlarımızdan birer sıfır atacağız. Yani öyle görünüyor. Ee, yani büyümemizi birazcık yüzde dörtlerde, üçlerde, dörtlerde, beşlerde falan tutacağız. Yani e, başka bir çıkışı yok bu işin. Eğer çok fazla büyümek istiyorsak e, mutlaka ve mutlaka e, kur riski taşımaya devam edeceğiz. Onun için kurun e, artmaması ya da kurun belli kabul edilebilir seviyelerde artması son derece önem taşıyor. Yani iki bin on üç iki bin on dörde kadar, iki bin on beşe kadar bu böyleydi Türkiye'de. iki bin ikiden iki bin on beşe kadar aşağı yukarı e, böyleydi ve ins-, e, bütün yatırımcılar e, yabancı parayla borçlanabiliyor, uzun vadeli kredi bulabiliyor ve yatırımlarına devam edebiliyordu. Ama tabii ki kur riski hemen hemen hepimizi bilançolarını bozdu. Bizleri birazcık yatırım yapamaz hale getirdi doğrusu.
Tüm iş dünyası için, Akfen ailesi için de iyi bir yıl olsun diyelim. Tekirdağ Şehir Hastanesi için de tekrar hayırlı olsun Hamdi Bey. Çok teşekkürler.
İnşallah, teşekkür ederim. Çok mersi.
Akfen Holding Yönetim Kurulu Başkanı Hamdi Akın'ı dinledik. Ee, Tekirdağ Şehir Hastanesi açıldı. Daha önce Isparta ve Eskişehir'den sonra bugün de Tekirdağ'daydı Akfen. Hem oradaki yatırımlar hem de önümüzdeki döneme dair projeksiyonlarını aldık Hamdi Akın'ın. Şimdi kısa bir araya gidelim. Aranın hemen arkasından Orge Elektrik C E O'su Nevhan Gündüz bizimle olacak.